Herkese merhaba. D N C Endüstriyel Kimya'nın METOKSİD M D X pas sökücü ürününü tanıtacağım ben size. Ee, konsantre su, su bazlı koruyucu inhibitörlü pas sökücümüzdür. Gördüğünüz gibi böyle bir şantiyemiz var. Şantiyemizin temeli atılmış. Yağmurdan dolayı paslar var. Ee, yeni yönetmenliğe göre de paslı demirlere e, beton atılmasına izin verilmiyor. Biz de bunun için özel ürettiğimiz pas sökücü ürünlerimiz var. Bunun bir kısmını e, burada deneyeceğiz. Şimdi videoda da gördüğünüz gibi pasın demirin ana rengine yavaş yavaş geliyor. Ortalama iki üç dakika yüzeyde tutuluyor malzeme. Köpürtme özelliğine sahiptir malzememiz. E, yüzeyde tutulduğu için ürünümüz direktmen çalışma yapıyor. Su gibi aşağıya akmıyor. Buradaki pasta tamamen sökülmüş oluyor. Şimdi şu şekilde suyla durulamamızı yapıyoruz. Şöyle ürünümüzü, burası passız bölge, burası paslı bölge. Demirimizi de şöyle gösterelim. Tamamen pasın söküldüğünü. Şöyle zeminde daha belirli oluyor kamera açısından.